Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analiz başlıyor. Bugün elimizde Karaman'dan gelen yerel bir haber raporu var. Konumuz e, oldukça ciddi aslında. Bölgeyi etkileyen kuraklık ve daha da özeli Yeşildere Irmağı'nın kuruması. Yani amacımız bu rapor üzerinden durumu anlamak, boyutlarını görmek ve sizin için ne ifade ettiğini biraz şey, deşmek. O zaman başlayalım mı? Rapordaki ilk dikkat çeken şey, Karaman'ın son elli iki yılın en kurak dönemini yaşaması. Ama sanırım asıl endişe verici olan İbrala Barajı'nı besleyen o Yeşildere Irmağı var ya, işte onun tamamen kurumuş olması değil mi?
Kesinlikle öyle. Hatta raporda altı çizilen ve durumu bence daha da e, kritik hale getiren bir nokta var. Yerel halk diyor ki bu ırmak üst üste ikinci yıl tamamen kurudu.
İkinci yıl mı?
Evet, ikinci yıl. Ve bu daha önce hiç görülmemiş bir şeymiş. Yani bu tek seferlik bir kuraklık değil de belki daha kalıcı bir, bir değişimin sinyali mi acaba diye düşündürüyor insanı.
Üst üste ikinci yıl. Bu tekrar gerçekten düşündürücü. Peki raporda bu kuraklığın somut, hani gözle görülür etkileri olarak nelerden bahsediliyor?
Etkileri maalesef çok net. Birincisi İbrala Barajı'ndaki su seviyesi, yani ciddi şekilde düşmüş. Rapor bu yüzden binlerce balığın telef olduğunu yazıyor.
Binlerce balık.
Evet, bu sadece bir sayı değil aslında, bütün bir ekosistemin nasıl bir darbe aldığını gösteriyor. Bir de işin sembolik tarafı var. Hani o yüzyıllık tarihi taş köprü, işte onun altından artık su akmıyormuş.
Evet.
Bir zamanlar hani suların aktığı yer şimdi kupkuru bir yatak. Bu sadece ekolojik değil, kültürel hafıza içinde bir kayıp aslında.
Hem doğa hem kültür. Anladım. Peki ya ekonomi? Karaman önemli bir tarım bölgesi sonuçta. Rapor tarım üzerindeki etkiler için ne diyor? Burası kritik sanırım.
Evet, rapor buraya özellikle vurgu yapıyor. Karaman Ovası'nda üretimde çok ciddi bir daralma var. Hatta Toprak Mahsulleri Ofisi T M O verilerine göre şey, hububat ve baklagillerde verim kaybı yüzde elliyi aşmış.
yüzde ellinin üzerinde mi? Çok yüksek.
Korkunç bir oran, evet. Hatta bazı çiftçiler ürünlerini tarladan hiç kaldıramayacak durumdaymış. Bu sadece çiftçi için değil, bölge ekonomisi için de büyük bir sorun demek yani.
yüzde elli kayıp, biçilemeyen ürünler gerçekten yıkıcı. Ve anladığım kadarıyla bu tarım krizi doğrudan içme suyuyla da bağlantılı. Irmağın kuruması İbralı Barajı'nı nasıl etkiliyor tam olarak?
Aynen öyle, bağlantı çok net.
Yeşildere kuruyunca Karaman'ın şu anda tek içme suyu kaynağı olan İbrala Barajı beslenemiyor. Zaten baraj son yıllarda sadece içme suyuna ayrılmıştı, tarımsal sulamaya kapalıydı.
Hı hı.
Ama şimdi o tek kaynağı besleyen damarda kesildi işte. Su seviyesi kritik. Bu da yakın gelecekte e, ciddi su kesintileri olabilir mi endişesini doğuruyor. Raporda görüşü alınan uzmanlar da alarm veriyor aslında. Yani artık günü kurtarmak yetmez, Karaman'ın acilen uzun vadeli su yönetimi stratejilerine bakması, alternatif kaynaklar yaratması, belki de su kullanım alışkanlıklarını değiştirmesi lazım diyorlar.
Yani durum su azaldı demekten çok daha ciddi, şehrin ana damarı tehdit altında gibi. Peki raporda bölge halkının tepkisi nasıl, yer bulmuş, onlar ne düşünüyor, ne söylüyor?
Halk da tabii durumun ciddiyetinin farkında ve endişeliler. Raporda tarihimizde ilk kez ırmak üst üste iki yıl kuruyor gibi ifadeleri var.
Evet.
Yetkililere çağrı yapıyorlar, acil ve kalıcı çözüm istiyorlar. Bu önemli bir feryat bence. Çünkü bu sadece bir çevre sorunu değil. İçme suyundan tarıma, ekonomiden günlük hayata, her şeyi etkileyen katmanlı bir kriz bu.
Anlıyorum. Tüm bu resme bakınca, yani ırmağın ikinci kez kuruması, tarımdaki bu devasa kayıplar, içme suyu riski, uzmanların uzun vadeli çözüm çağrıları, bunlar birleşince sizin için de bir soru beliriyor sanırım.
Evet, tam da o noktadayız. Raporun bize sunduğu bu gerçekler var ya, şimdi sormak lazım. Karaman için gelecek yıl sadece inşallah bol yağmur yağar diye beklemek yeterli mi? Yoksa bu durum artık kaçınılmaz olarak çok daha köklü değişiklikleri, belki de e, radikal adaptasyon stratejilerini düşünmeye mi gerektiriyor? Belki suyun kullanımından tarım desenine kadar her şeyin yeniden düşünülmesi gereken bir döneme girildi. İşte bu raporun size bıraktığı önemli bir düşünce noktası olabilir.
Karaman Genç F M Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analizini dinlediniz. Bir sonraki haber analizinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.